Sevgili arkadaşlar, tekrar sizin sorularınızı cevaplamaya çalışıyorum. Tercih sürecinde sizlere yardım etmeye çalışan Yok Böyle Bir Ders ekibi olarak sorularınızı, bize gelen sorularınızı böyle videolarla cevaplamaya çalışıyoruz. Elden bazen videoların attığınız soruların altına cevap yazmaya çalışıyoruz ama arkadaşlar artık Yok Böyle Bir Derse çok yorum geliyor. Yetişmek zor ama tercih sürecinde siz istiyorsunuz ki sorularınızı hani sıcağı sıcağına hemen dönelim. Onun için elimizden geldiği kadar cevaplamaya çalışıyoruz. Bakın rehberlik, okulların rehberliklerini, tercih komisyonlarından soru alabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere atarsınız, bizler cevaplamaya çalışabiliriz. İnanın gece kaçlara kadar sorularınızı yanıtlamaya çalışıyorum, okumaya çalışıyorum. Tercih yapmaya çalışıyorum bu süreçte. Arkadaşım bak, Yağmur Taşdemir demiş ki Cüneyt Hocam öncelikle her sorumuzu yanıtsız bırakmadığınız ve bizi bilgilendirdiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ ol arkadaşım. Ayrıca benim size bir sorum olacak. Girmek istediğim lisenin yüzdelik puanı 12.41 iken benim puanım 12.85. Okula girme olasılığım nedir? Yağmurcuğum bu tercihi yap. Bu okulu yaz. Girme şansın aslında yüzdelik dilimden kaçırıyorsun okulu. Giremiyorsun görünüyor ama yaz, yani yüzdelik dilime uzak değil. Yani şansını denemen lazım. Bak hep Yağmur tercih yaparken hep kendi Türkiye geneli yüzdelik diliminden altta olan 12.85 ise senin 13, 13.5, 14'lük okullarda yaz. Onun üzerinde 12.85, 12.60, 12.41, 12, 11'lik bölümler de yaz. Yani böyle yakalamaya çalış okulu ama bu okulu muhakkak yaz arkadaşım. Demiş ki Filiz Ayaz, yüzdelik dilimim 2.93, yüzdelik dilimim 2.93, yüzdelik dilimi 2.28 olan okula girebilir miyim? Ya Filiz yaz bu okulu, gelebilir okul sana ama aslında sayısal olarak kaçırıyorsun görünüyor. Ama bu okulu yazacaksın, deneyeceksin. Nakillerde de takip et, belli olmaz yani girebilirsin, giremeyebilirsin. Onun için takip et. Bu kadar yüzdelik dilimi yakınsa, mesela bak bu soruları sormayın artık. Mesela 12, yüzdelik dilimim 12 ama işte 12.85, 12.40'lık okulu. Kesin yazacaksın bu okulu, deneyeceksin. Ama mesela yüzdelik dilimin 12, %5'lik okula girer miyim? Çok zor. Çünkü çok adam var. 100 bin kişi var. Çok zor. Yani o okulu yazmak istiyorsan yine de yaz ama kazanma şansın çok düşük yani. Onu söyleyeyim. Böyle çok büyük farklarda zor.
Şimdi Melike İçelli demiş ki hocam benim yüzdelik dilimim 4.51, istediğim okulun yüzdelik dilimi 4.25. Lütfen cevap verin lütfen diye de uzatmış. Bak şimdi Melike'cim bu okulu yaz. Şimdi bak bir daha söylüyorum. Bu örnekte olduğu gibi 4.51 ile 4.25 arasında çok mesafe yok. Yani onun için bu Melike'nin bu şansı denemesi lazım. Hatta Melike'yi cevaplamışız da, sevgili Melike girme ihtimali zor ama imkansız değil. Nakillerde puan düşerse olabilir demişim. Onun için bu bölümü yazman gerekiyor. Melike'cim yaz bakalım görelim. Şimdi demiş ki SKO Özer, nakil yapmak için kendi okulumuza mı gideceğiz? Arkadaşlar nakillerde 3 tercih yapıyorsunuz. 3 tercihi internetten de yapıyorsunuz. Okulunuza gidip yardım da alabiliyorsunuz. Nakiller böyle. Ama her tercihi onaylatmanız gerekiyor arkadaşlar. Onaylatma hareketi çok önemli. Yani mesela sen internetten tercih yapıyorsun ya, bu güvenlik kodu var. Okuldan güvenlik kodu alıyorsun ve o tercihini onaylatıyorsun. Bak şimdi soru geliyor mesela, diyor ki hocam diyor ben Bursa'da yaşıyorum ama okulum Bursa'da, İstanbul'a tatile geldim, tercih yapmak istiyorum, ne yapacağım diyor. Tamam, tercih İstanbul'da yapabilirsin. O zaman en yakın okula gidiyorsun, diyorsun ki ben tercih yapmak istiyorum diyorsun. O okul sana senin tercihini onaylıyor. Onaylanmamış tercihler geçersiz arkadaşlar. Onun için onay kodu gerekiyor. Bir yakın okula gidip tercihi bir okul yardımıyla yapıyorsun arkadaşım. Onu söyleyeyim. Onay kodu alman gerekiyor. Onay kodsuz tercihler geçersiz. Onun için muhakkak okullara gidip yardım alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane daha diyor ki Mehmet Korkmaz arkadaşım. İyi günler hocam. Oğlumun puanı 439.1471. Türkiye geneli yüzdelik dilimi 17.30. İl geleni 17.91. Ataşehir Ümraniye'de hangi okulu tavsiye edersiniz? Şimdi arkadaşlar Ataşehir Ümraniye, Ataşehir veya Ümraniye diyor. İki okul da çok güzel okul. Ümraniye'den de Türkiye birincisi çıktı. Ataşehir'in içerisinde çok kaliteli hocalar var. Arkadaşlarımız var. Ben İstanbul'da çalışıyorum biliyorsunuz arkadaşlar. İstanbul'da kendi yerimiz var. Ve bu biliyorsunuz yani yok böyle bir ders İstanbul'da. Onun için Ataşehir'i okul olarak çok iyi biliyorum. Ataşehir Anadolu Lisesi güzel bir okul. TEP Ataşehir güzel bir okul. Ümraniye Anadolu çok güzel bir okul arkadaşlar. O başarılı okullar bunlar. Bu okulları yazabilirsiniz. Tercih edebilirsiniz. Mehmet Korkmaz arkadaşım Veli oğlunu buraya yazdırabilirsin. Git okulla konuş.
diye tavsiye ederim. Okulları gidin gezin. Güzel okullar bunlar. İyi çocuklar var. Başarı elde edilen okullar bunlar. Yazın arkadaşlar bu okulları. Tavsiye ederim. Evet, başka soru. Diyor ki bir arkadaşımız yine Retro Player diye bir arkadaş diyor ki hocam puanım 417, girmek istediğim lise ise 398, yüzdelik dilim %20 fakat benimki %24. Bak yüzdelik diliminden bu okulu kaçırıyorsun ama Retro Player bence yaz bu okulu, gelme şansı olabilir. Yani sayısal olarak bu okulu kaçırıyorsun ama bence yine tercihlerine koymalısın. Bak bu arkadaşı da cevaplamışım arkadaşım. Biliyor musunuz? İşte yani boş durmuyoruz. Bir sürü okulu tercih, bir sürü sorunuzu cevaplamaya çalışıyorum. Arkadaşlar son kez söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, bakın toparlayayım artık. Tercih döneminde bakın rehberlik hocalarını, okuldaki rehberlikçileri kullanın. Ondan sonra bizim videolarımızı dinleyin, seyredin. Ondan sonra hatta likelayın, abone olun bize, arkadaşlarınıza bize anlatın. Bunu söylüyorum. Kanalımız büyüyor arkadaşlar. Bu arada doğru tercih yapmak istiyorsanız hep yüzdelik diliminize bakın. Yüzdelik diliminizin yukarısında ve altında okullar seçin. Okullara gidin, biraz canlı canlı okulları görün. Gidemiyorsanız internetten YouTube'a girin, okulların tanıtımlarını seyredin. Her okul tanıtım videoları var. Seyredin. Mezun olan çocukları nerelere kazanmış onlara bakın. Ondan sonra okulun yapısına bakın. Hangi şehirde, hangi ilçede onlara bakın. Nasıl giderim, ulaşım nasıl diye bakın. Böyle şeyler önemli. Ondan sonra hocalarına bakın, öğretmenlerine bakın arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi arkadaşım? Eğer mesela teog zamanı daha düşük puan aldın, heyecanlandın, faktörler çok. Lise hayatını güzel yaşarsan, bazen mesela ne yapıyorsun biliyor musun? Daha düşük bir okul yazıyorsun, orada Türkiye birincisi. Yani o liseyi birincilikle bitiriyorsun. Üniversite sınavında birincilik kontenjanıyla daha iyi bir üniversiteye girebiliyorsun biliyor musun arkadaşım? Ya böyle şeyler var. Yani üniversite sınavı birincilik kontenjanında sen belki mesela şimdi çocuk diyor ki ah hocam karalar bağlıyor kazanamadım diyor. İstediğim liseyi kazanamadım. Belki senin için bir şans bu biliyor musun? İstemediğin liseye, istediğin liseyi kazanamadın ama belki bir alttaki liseye gideceksin, orada birinci olacaksın. Okul birinciliği kontenjanına gideceksin, daha yüksek bir üniversite kazanacaksın. Ya yine hayat böyle bir şey işte. Onun için arkadaşım her zaman var olduğum durumu doğru değerlendireceksin. Bak bir yudum su içeyim.
Bak ya gördün mü, azıcık suyum kaldı. Bak bir insan bunu böyle düşünür. Bazısı da o daha bir sürü suyum var, görüyor musun? Bu bana yeter. Biliyor musunuz? Bana çok, bu kadar çok suyum var. Bakın bardağın dolu tarafını görün işte arkadaşlar. Her zaman var olduğu koşulların en iyisini yapmaya çalışacaksın. Bazen kaybettiğin dediğin zaman kazanırsın. Bak bizim bir arkadaşımız, hep böyle örnekler veriyorum. Çocuk 412 puanlık bir Anadolu Lisesi'nden 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandı. Yani belli olmaz arkadaşım. Yani sen üniversite, liseni güzel bir okul gir. Belki o okulda çok seveceğin, senin için uğraşan çok iyi öğretmenlerle karşılaşacaksın. Adam oradaki ablalar, abiler, oradaki arkadaşlar, belki sınıf arkadaşın çok iyi olacak, seni gaza getirecek. Belki öğretmenlerin, yöneticilerin senin için çok uğraşacak. Çok daha iyi bir üniversite kazanacaksın. Daha büyük bir insan olacaksın. Bilemezsin. Onun için yani böyle tercihlerde hemen karalar bağlamayın. Ah hocam bu okulu düşünüyordum, kaçırdım. Boş ver kaçsın, ne olacak? Belki daha iyi bir okula gideceksin. Bilemezsin yani öyle sadece orada burada duyduğun bilmem ne fen lisesi, yok bilmem ne Anadolu Lisesi. Hayat bu kadar değil. Yani geldiği puanı senin puanına uygun bir okul gelsin. Ondan sonra nakillerde zorla zorla daha iyi bir okul yapmaya çalış. Ondan sonra paşa paşa git. O okulda en iyisini yapmaya çalış arkadaşım. Sonra üniversite sınavında daha çok çalışırsın. Daha iyisini yaparsın. Daha iyi okullara girersin. Arkadaşlar sizleri seviyoruz. Bize katılın, her zaman bizi takip edin. Lise hayatınızda da bu kanaldan size lise için matematik derslerini yükleyeceğiz öncelikle. Sonra da diğerlerini yapmaya çalışacağız. Kanalımız devamlı büyüyor. Hep beraber sizlerle lise hayatını birlikte yaşayacağız. Bize abone olun. Arkadaşlarınıza bize anlatın. Görüşmek üzere.